Evet, değerli izleyicilerimiz, bugünkü konumuz teraryum nasıl yapılır? İlk önce teraryumun zemin kısmını nasıl doldurulur onu göstereceğim. Evet, yosunumuzu plaka halinde içerisine koyuyoruz. Tabi bunu ayarlarken ne kadarlık toprak koyacaksanız yosun ölçüsünü de ona göre ayarlayın. Evet, görüldüğü gibi. Bundaki amacımız neden koyuyoruz dersek, bunu hem siyah toprağın rengini örtmek hem de yeşille beraber o zemin kısmında güzel bir ahenk, yeşil çimensi bir ortam oluşturmak. Evet, yosunlarımızı koyduk. Şimdi kenarlarına taş koyuyoruz. Bundaki koymamızdaki amaç biliyorsunuz. Bu camında delik olmadığı için sular devamlı bir araya toplanacak ve toplandığı zaman da ister istemez ne yapacak? İçerisinde torf, bakteri, pamukçuk, mantar hastalığı, küflenme hepsi olacak. Ama işte bu taşları koyup ve bir miktar nil çakılı, deniz çakılı diyebiliriz. Burayı en az 2 santim taşla dolduruyoruz. Bugünkü çekimimiz malumunuz koronadan dolayı evde kendi bahçemde yapıyorum. Birazdan bahçemde dolaştırırım isterseniz. Evet, devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi şimdi güzel bir şekil olsun. Şu taşların rengine bakar mısınız? Pırıl pırıl maşallah. Evet dedik. Evet değerli izleyicilerim, değerli çiçek severler. Toprak işinden sonra şurada biraz boş bir yerimiz kalmış. O da önemli değil. Şimdi toprakla dolduruyoruz. Kullandığımız toprağın kalitesi çok önemli.
Evet. Teraryum toprağı diye her yerde toprak satıyorlar. Ama gerçek teraryum toprağı hangisi derseniz ben her zaman için tam torf diyorum. Tam torf toprak. İşte kendileri evlerinde karıştırıyorlar. Bir şeyler yapmaya çalışıyorlar ama neyin ne olduğunu, işte orman toprağıyla bir karışım yapıyorlar. Bakteri yapar mı yapmaz mı? Neyse, konumuz bu değil. Bunları da sonraki bir dersimizde ya da bir çalışmamızda ömrümüz yeterse göstermeye çalışırız. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Ben zaten burada bir tane hazırlamıştım. Bakın burada bir tane daha hazırlamıştım size. Kolaylık olsun diye ama ben, evet, ne yapıyoruz şimdi? Evet, kenarlarına yine güzelce yosunlarımızın toprak o siyah örtüsünü ne yapıyoruz? Yavaş yavaş kenarlarına yapıyoruz ki hatta bunlara kaktüsleri koymadan önce de şöyle yapabiliriz. Bunları neden yapıyoruz? Bunu sonra anlatacağım. Bitimine doğru anlatacağım. Neden böyle olması gerektiğini. Evet. Çoğu yerde siyah toprağı dolduruyorlar. İşte ondan sonra dikiyorlar. Ya diyorlar ki işte biz torfunu koyduk, şunu koyduk, taşını koyduk. Tamam güzel kardeşim, güzel koyuyoruz. Biliyorsunuz bu işi biliyorsunuz da. Şimdi biz bu yosunu neden koyuyoruz buna? Bunu birisi daha açıklasın mı? Evet. Sonra yavaş yavaş açıklayacağız. Görmüş olduğunuz gibi burada diken gülümüz var. En meşakkatlisi ve en zoru. Evet. İlk önce yerimizi güzelce açıyoruz. Açtıktan sonra ki hem de bu dikenli gül, yani bunu yerleştirmek her baba yiğidin harcı değil yani. Evet, gördüğünüz gibi ne yaptık? Dikenli gülümüzü diktik. Sonra deniz yosunlarımız var.
Evet. Bu. Evet, şöyle daha görsel bir içerik katar. Tabii herkesin zevki farklı. Herkes isteyen istediği şekilde yapabilir. Herkes de böyle yapacak diye bir kaydı yok. Ve sonra ne yaptık? Sukulentimizi alırken de böyle saçaklarını alıyoruz ki toprağa sarsın. Hatta ben oraya daha farklı bir şey yapacağım. Tabii ben böyle tutuyorum mu? Siz de benim tuttuğum gibi tutmayın arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz yine aynı şekilde. Evet, yine kaktüsümüze devam ediyoruz.
Tabii ben böyle alıyorum da siz bunu bu pazarda satılan maşa ile yaparsanız daha sağlıklı olur. Çünkü bizim yıllardan beri ellerimizle bu işle uğraştığımız için parmaklarımızda nasır olduğu için fazla kaktüs etki etmiyor artık. Evet, gördüğünüz gibi. Şimdi böyle takoz hazırladık. Gördüğünüz gibi takozlarımız var. Bu takozlar ne işe yarayacak şimdi? Evet. Bakalım. Evet, takozumuzu aldık. Evet. Evet, evimizde gördüğünüz gibi ayırıyoruz. Evet, kozalağımızı. Bunun yerine insan figürleri ya da yani hayvan figürleri de koyabilirsiniz ama ben konseptimde insan kullandığım için hayvanı kullanmaya gerek duymadım. Çünkü bu manzara böyle doğa manzarası değil, genelde bir figüran olduğu için. Evet, gördüğünüz gibi gene elimizde lambamız var. Tabii bunu direkt toprağa saplayabilirsiniz ama bence silikonla beraber yaparsanız, çünkü ister istemez toprağa saracağı için daha kalıcı olur.
Evet, bunu aldım ki bu biraz şimdi daha estetik oldu efendim. Bunu yaptıktan sonra insan figürlerimizi koyacağız. Tabii ondan önce şöyle yapalım. Suyumuzu. Evet. İşte burada yosunumuzdaki amacımız yosun toprağı hem serin tutar hem de su kaybını engeller. Bir nevi serava görevi görür. Onun için ben her zaman için teraryumlarımda yosun kullanıyorum. Çünkü öbür türlü ne bileyim siyah toprak çok çirkin bir görüntü veriyor. Evet. Zaten onlar da kendisi şimdi gidecektir. Evet. Evet. Şimdi evet. Burası suyun çekene kadar ne yapıyoruz? Gördüğünüz gibi.
İşimizi yine garanti alalım. Evet. Sonra ne yapıyoruz buraya? Evet. Şimdi figürlerimize devam edelim. Hazır silikonumuz ısınmışken. Evet. Anne ve evde anne ilgisine ihtiyacı olan, bekleyen bir çocuk. Evet. Evet, Anneler Günü için çalışmamız. Teraryum nasıl olur? Bunun sulaması nasıl olur? Bunun sulaması şimdi cam delik olmadığı için devamlı su birikeceği için ayda bir defa suluyoruz. Tabii bunun da en güzel yolu spreyle yaparsanız seralama sistemini olduğundan dolayı bir aylık su yeterlidir. Naben Çiçek ailesi olarak ben Ender Selvi. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bizi takip etmeye devam edin. Naben Çiçekçilik abone olursanız seviniriz. Instagram adresimiz Naben Çiçek. Facebook adresimiz Naben Çiçek Ender Selvi. YouTube kanalımız Ender Selvi Naben Çiçek olarak sizleri bekliyoruz efendim. Esen kalın, hoşça kalın, koronadan uzak kalın efendim.